Arkadaşlar tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. Hemen modelimizin yapımına başlıyoruz. Şimdi burada e, ön patta on ikinci ilmeğimizi hazırladık. Burada sol tarafta baktığımız zaman dört tane ters ilmeğimiz var. Bu dört ters ilmeğin üçü iki model arasındaki olan üç tane ters ilmeğim. bir, iki, üç tane ters ilmeğimi çalıştıktan sonra hemen dördüncü ilmeğimden evvel bir tane gizli arttırma yapıyorum. Şuradaki alanda ve bir tane ters ilmek çalışıyorum. Şimdi şuradaki ikinci ilmeğim birinci Selanik ilmeğim. Devam ediyorum. Bakın sol şişimdeki ilk ilmek düz ilmek, ikinci Selanik ilmeğim, bir tane ters, üçüncü Selanik ilmeğim, bir tane ters, dördüncü Selanik ilmeğim, bir tane ters. Hemen beşinci Selanik ilmeğimi oluşturabilmek için ipimin yönünü düzeltiyorum ve burada bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi beş tane Selanik ilmeği oluşmuş oldu. İki model arasında da üç tane ters ilmeğimin çalıştığım alandayım. bir, iki, üç tane ters ilmeğim var. Burada şimdi kendi kendime çok kızıyorum. Normalde şuradaki bir tane Selanik ilmeği fazla örmüşüm arkadaşlar. Bunu eksiltmemiz gerekiyor. Ee, sökmeyle uğraşmayalım. Sökmeyle uğraşmamak için de onu burada e, bir keselim. Şimdi buradaki üç tane ters ilmeğimizin üçüncüsünü hemen ne yapalım? Sökelim. Bakın iki tane ters ilmek yan yana. Burada bu iki ilmeği birlikte ters ilmek olarak alalım. Buradaki ters ilmeğim benim şuradaki modelin olsun. bir, iki, üç. Buradaki alanda da bakın bir ters bir düz ilmeğim var ya. Buradaki Selanik ilmeğimi de bu iki ilmekle beraber örelim. Böylece baktığımızda üç tane ters ilmeğim, bir tane Selanik ilmeğim oluşmuş olsun. Şöyle bir düz, evet. Hemen bir tane düz ilmeğim burada olduktan sonra yanındaki ters ilmeğim de örelim. Niye böyle bir hata yaptıysam kafam karıştı demek ki orada. Bunu burada aslında yok ettik şu anda. Bakın hemencik e, yok ettik. Şimdi yan yana üç tane düz ilmeğim var.
Burayı özellikle yavaş geçtim ki o iki ilmekleri birlikte aldım. Bakın tekrardan gösteriyorum. Buradaki modeli çalışırken hemen birinci Selanik ilmeğim bir ters, ikinci Selanik ilmeğim bir ters, üçüncü Selanik ilmeğim bir ters, dördüncü Selanik ilmeğim bir ters, beşinci Selanik ilmeğim dedim. İki tane ters ilmeği ördükten sonra üçüncü ilmeği örerken yanındaki Selanik ilmeğiyle beraber alıp burayı ters ilmek haline getirdim. Bir yaptım. Hemen yanında bir ters bir de Selanik ilmeği vardı ya, o ikisini de birlikte ördüm. Bir tane Selanik ilmeği çıkarttım burada. Bir tane ters ilmeğim var. İpimin yönünü düzeltiyorum. Tekrardan buradaki alanda üç ilmeği beraberce örüp tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir tane Selanik ilmeğim var. Şimdi şöyle uzaktan baktığımızda bir, iki, üç tane Selanik ilmeğim olacak. Toplamda burası e, bu modelin bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeği olacak ortadaki ters ilmeklerle beraber. İpimin yönünü değiştiriyorum. üç tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç ters ilmeğimi çalıştıktan hemen sonra ipin yönünü değiştiriyorum. Bu alanda bir tane gizli arttırma ile beraber birinci Selanik ilmeğimi oluşturuyorum. Birinci Selanik ilmeğim. Tekrardan bir tane ters ilmeğim var. İkinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Bir ters, üçüncü Selanik ilmeğim var. Bir ters, dördüncü Selanik ilmeğimi örüyorum. Bir ters, beşinci Selanik ilmeğimi oluşturabilmek için bir tane düz ilmek örüyorum. Allah'tan şuradaki <clears throat> ebruli olan kısımda yaptık bu hatayı. O yüzden göze şey yapmayacaktır. Söktürmememin amacı, benimle beraber adım adım gelen arkadaşlarım var. Gerçekten örgüde çok çok yeni olan arkadaşlarım var. Ee, onlar nereye kadar sökeceklerine karar veremeyecekler diye söktürmüyorum. Normal şartlarda olmuş olsaydı ben burayı çoktan sökmüştüm. Ta örgünün en şurasına kadar, şuradaki başlangıç kısmına kadar bakın sökmüştüm. Ama burada kurtarma şansımız var. Şimdi tekrardan düz ilmeğimi tamamladıktan sonra bakın bir, iki, üç tane ters ilmeğim var. Bir, ikisini örüyorum. Hemen bakıyorum. Yapacağım işlem burada modeli eksiltme yapacağım için üçüncü ters ilmeğimi de örüyorum. Şimdi tıpkı deminki sırada yapmış olduğumuz gibi şuradaki toplamda bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek var. Burayı beş ilmeğe düşüreceğimiz için bir tane Selanik ilmeği örüyorum. Bir tane ters ilmek. Şimdi yan yana gelmiş üç tane düz ilmeğim var. İpin yönünü değiştiriyorum. Bir tanesini yönünü değiştirdikten sonra birinci ve üçüncü ilmeği beraber alıp tek ilmek haline getiriyorum. Ve buradaki alandaki ilmeğimi düzeltip düz ilmeğin sağında ve solunda ters ilmeklerimi oluşturuyorum. Bir ters, bir tane Selanik ilmeği. Hemen kontrolümüzü yapıyoruz. Bakın bir düz, ikinci ilmeğim ters, üçüncü ilmeğim düz, dördüncü ilmeğim ters, beşinci ilmeğim düz şeklinde konumlandı. Tekrardan bir, iki, üç tane ters ilmeğimi çalışıyorum. Burada yapacağım işlem ters ilmekten hemen önce bir tane Selanik ilmeği örmek. Birinci düz ilmeğim. Daha sonra bu Selanik ilmeğine dönecek. Bir tane ters. İkinci Selanik ilmeğim. Bir ters. Üçüncü Selanik ilmeğim. Bir ters. Dördüncü Selanik ilmeğim. Bir ters. Beşinci Selanik ilmeğimi de bakın sırt kısmındaki bölümde oturtturmuş oldum. Hemen şuradaki kol altı kısmından itibaren sırta doğru açılmaya başladık ya. Kol altından sonraki modelde bakın bir, iki, üç ilmek, ters ilmek. Bir tane Selanik ilmeği oluşturabilmek için düz ilmek. Bir tane ters, bir Selanik ilmeği. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ilmeklerimizi oluşturup devam ediyoruz. Şimdi hemen şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört tane Selanik ilmeğimiz oluştu. bir, iki, üç, hatta şuradakiyle beraber pardon. Şuradaki e, terslerin arasında bir, iki, üç, dört, beş tane Selanik ilmeğimizi oluşturduk ve devam ediyoruz ilmeklerimizle. <clears throat> Şimdi bu tarafta da aynı şekilde beş tane Selanik ilmeğimizi hazırlayacağız ki model devam edip gitsin diye.
Şöyle. Üstüne titredikçe mi oluyor, nazara mı geliyorum? Bu ara dediğim gibi depremden dolayı hani ister istemez bir endişeye kapıldım. Hani bazı arkadaşlar diyecekler niye bu kadar detaylı bir model çalıştınız o zaman? Ee, gerçekten göya sayarak yapıyorum ama işte kısmet mi diyelim ne diyelim. Bu arada ipim de bitti. Onu da hemen şuradan tamamlayıp devam edeyim ki e, videoyu kesmek istemiyorum çünkü. Şöyle. Şuradaki ilmekleri zaten iğne ile nasıl saklayacağınızı göstereceğim sizlere. Önce şöyle bir tutuyorum ve ilmeklerime devam ediyorum. Şu şekilde. Allah hakkınızı helal edin arkadaşlar gerçekten. Ben de elimden geldiği kadar mümkün olduğu en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bazen böyle hata yaptığım oldu işte. Gerçekten. Çok çok kusura bakmayın. Allah'tan kurtarılma şansı var dediğim gibi. Ebruli ilmek ol, ip olmasaydı daha bir e, sökmemiz gerekebilirdi. Ama onda da işte arkadaşlar nasıl sökerlerdi oradan tereddütte kalıyorum açıkçası. Yoksa ben kendi başıma olmuş olsam çoktan söküp gitmiştim dediğim gibi. Şimdi beş tane ters ilmeğimizi oluşturacağız da diğer tarafta. Bakın e, hemen şöyle bakıyorum. Şuradaki eksilttiğim bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz var. Şuradaki üç ilmeğimiz. Buradan bir tane beşinci, e, şuradaki üç ters ilmeğimizin arasından bir tane düz, ikinci düz, üçüncü düz, dördüncü düz ve beşinci Selanik ilmeğimizi alacağımız için şurada beş ilmeklik alanını da öreyim. Siz de örgünüzü şöyle tutacaksınız. Bunu da göstereyim hemen. Şöyle tuttuktan sonra kol altındaki kalan kısımdaki son Selanik ilmeğinizin olduğu yerde birinci, ikinci, üçüncü ters ilmeğinizden sonra şurada dördüncü ters ilmeğiniz zaten beklemede size. Şuradaki alana bir tane Selanik ilmeği çalışacağımız için gizli arttırma ile beraber buraya bir diyorum. Bakın bir atlıyorum iki, bir atlıyorum üç, bir atlıyorum dört, bir atlıyorum beşinci ilmeğe geliyorum. Burada Selanik ilmeğimi çalışıyorum. Birinci Selanik ilmeğim. Bir tane ters. İkinci Selanik ilmeğim. Bir tane ters.
Üçüncü Selanik ilmeğim bir tane ters. Dördüncü Selanik ilmeğim bir tane ters. Beşinci Selanik ilmeğimi oluşturabilmek için iki ters ilmeğin yanında bir tane gizli arttırma ile beraber düz ilmek atıyorum ve beşi tamamlamış oluyorum. Şimdi üç tane ters ilmek. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. Selanik ilmeğim karşımda. İpin yönünü değiştiriyorum. Birinci Selanik ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ve tekrardan üç ilmeklik alanım var. Hemen bir, iki, üç, şöyle birinci ile üçüncüyü birlikte alıyorum. Buradaki ilmeği bu tarafa aktarıyorum. bir, iki, üç. Toplamda beş tane ilmek olacak burada. Bir tane düz. Hemen bakın. Birinci Selanik ilmeğim, ikinci ilmeğim ters, üçüncü ilmeğim düz, Selanik ilmeği, dördüncü ilmeğim ters, beşinci ilmeğim Selanik. Tekrardan üç tane ters ilmek. bir, iki, üç ilmeğimi tamamladım. Ters ilmeğimden hemen evvel bir tane gizli arttırma yapıyorum. bir. Devamında bir ters. Selanik ilmeği iki. Bir ters. Selanik ilmeği üç. Bir ters. Selanik ilmeği dört. Bir ters. Tersini örelim. Ve buradaki alanda bir tane gizli arttırma ile beraber beşinci Selanik ilmeğimizi de çıkartıyoruz. Bir ters. Toplamda üç tane ters ilmeğim var. İpin yönünü değiştiriyorum bakın. Birinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Bir. Bir tane ters örüyorum. Devamında üç tane yan yana Selanik ilmeğim var. Bunları eksilttiğim ilmekler birinci ve üçüncü ilmeğim. Ortadaki ilmeği hemen kenardan alıp üstüne attırıyorum. Bakın birinci Selanik ilmeğim yanında ters ilmek. Buradaki ikinci Selanik ilmeğim hemen yanına tekrardan ters ilmeğim geliyor. Üçüncü Selanik ilmeğimi çalışıyorum ve üç tane ters ilmek.
bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. İpin yönünü değiştirdim. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Bir düz ilmek. Birinci Selanik ilmeğim olarak. Bir tane ters. İkinci Selanik ilmeğim. Bir ters. Üçüncü Selanik ilmeğim. Bir ters. Dördüncü Selanik ilmeğim. Bir ters. Beşinci Selanik ilmeğimi oluşturabilmek için hemen gizli arttırma yapıyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. Bakın yan yana dört tane ters ilmeğim var. Bu dördüncü ters ilmeğim, on ikinci ilmeğim. Burada üç tane ters ilmeğim yan yana. Bir, iki, üç. on ikinci ilmeğim ters ilmek. Diğer taraflar zaten ön patın ilmekleri. Hemen bir, iki, üç, bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir, iki tane örmeden aldım. Üçüncü ilmeğim de düz ilmeğim olarak bu sırayı bitiriyorum. Şöyle göstereyim.